Gel bu yana gel.
Tamam. Burayı küçük tane, iki tane, üç tane yok.
Şöyle bir yayınımıza
Bir tane.
davet oluşturalım.
Tamam.
Bir daha paylaşım. Evet arkadaşlar. Biraz toplansın arkadaşlarımız.
Dayı lama falan koymamışlar.
Koymamışlar mı? Hmm, tamam. Silme varsa... Ha onu al.
O en son dübel yeri var ya dayı, dübel yeri vurur.
Süper. Aa şey var ya. Yo yo. Silme var. Ondan şey yapsın. Ee, adını sen getir. Evet. Cümleten selamlar. Hayırlı pazarlar, hayırlı tatiller dileyelim arkadaşlar. Neredeyiz? Sivas'tayız. Sivas'a bağlı Şarkışla. Şarkışla'ya da bağlı Hardal köyündeyiz. Burası yüksek. Şöyle bir araziyi gösterelim. Rüzgarların hakim olduğu, kar, fırtına, voran, her şeyin hakim olduğu bir köyümüz. Şu taraf tam güney kısma geliyor. Bu bölge Şarkışla'nın olduğu yer. Burası biraz daha Yozgat, Samsun tarafına olan yükseklik olan, yükselen bir bölge. Kış ayında burada çok kuvvetli, aşırı derecede kuvvetli rüzgarlar hakim. Aynı zamanda zaten bu sene Sivas bölgesi mükemmel derecede bir kar aldı. Daha önceki seneler bu kadar yoktu. Şuradaki ürünün, bakın şuradaki ürün on çarpı on sekiz metre olan ürün iki bin on dokuz yılında kurulumu yaptığımız ürün. Müşterimiz ikinci çadırını buraya, hatta üçüncü çadırını da biraz daha ileriye kurulum yaptı. Bir saniye. Kurulum yaptıracak. Telefon geldi, onu kapattım. Şimdi iki bin on dokuzda yine baca sistemimizi aktif yapmışız, yapıyormuşuz. iki bin on dokuzda her zaman hayvanlar için olması gereken, hayvanları teşekkür ederim. Hayvanları Beslemede, üretimde randımanı alabilmemiz için yapılması gereken havalandırma pencereleri, havalandırma bacaları, izolasyon aksamı. Diğer tarafta alında şu anda eski ürünlerimizde iki bin on dokuzda kapı üzerinde pencere yokmuş. Şu andaki ürünlerimizde kapı üzerinde pencere var. Bu çadır ek olduğu için kendi orijinal kapısını aldık. Bir ileriye taşıdık. iki bin on dokuzda galvanizli sistem çalışıyorduk. Diyorduk işte galvanizli sistem paslanır. Burada da örneğini görüyorsunuz. Müşterimiz bunu boyayacak. Boyadıktan sonra bu çadırın ömrü bir kat daha uzayacak. Ahmet Gündoğan, teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Ee, havalandırma sisteminin müthiş derecede içeriye bir faydası var. Şu ahırın gübre altı gübre. Yani sabah bu kapıyı açmadan önce de aynı şekilde içeri gayet temizdi. Neden? Yanlardaki pencereler çok güzel bir şekilde şunlar havalandırmayı çalıştırıyor. Havalandırmayı çalıştırdığı zaman da baca yanlardaki yine öbür diğer taraftaki pencereler bacalara yüksek derecede pis kokuyu dışarı veriyor. Temiz hava içeri giriyor. Biz her gün her çadırı kurduğumuzda defalarca usanmadan, sıkılmadan, bugün fiyatı sormayan arkadaşlarım, abilerim, bugün çadırdaki olumsuzluklar, olumluluklar e, yayın bittikten sonra zaten kanalımda numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Bir çadırdan neden korkulmalıdır? Aleykümselam, hoş geldiniz yayına. Neden çadır alınmalı? Neden çadır alınmamalı? Eğer fiyat performansı araştıracaksanız çadır işinden uzak durun. Çünkü kullanılan malzemeler yetersiz kullanılıyor. Zaten çadır kendisi ucuz bir ürün binaya göre. Ee, ne yapıyorsunuz? Ee, firmaları bu konuda zorluyorsunuz. Şöyle oluyor. İşte sen de on lira, öbüründe dokuz lira. O dokuz liranın bir lira fark ürünün eksiltilmeden size gelmez. Öyle bir şansı yok. Mutlaka ki ürünün özelliğini demirinden çalar, <clears throat> izolasyonundan çalar, yalıtımından çalar. Bu şekil o şekil, e, bu ürün o şekilde ucuzlar. Bunu biz defalarca dile getiriyoruz. Diyorum ki bir ürünün olması gereken, kaliteli ürünün olması gereken özelliklerini bilen bir kişi kesinlikle yanlış ürün alamaz. Çünkü biliyor. Bile bile de gidip yanlış ürün alma şansı tabii ki paslandı ve paslanacak da. Ben paslanmaz demedim. Bu ürün galvanizli iki bin on dokuz yılında yaptığımız ürün. Bu çadır üç sene sonra boyanması gerekti. Gerekliydi. Müşterimize söyledim. Zaten iki milim et milimi kalın.
üç senede bir boya yapacaktı. Mesela yeni sistem üründe hani galvaniz paslanmaz diyorlar ya, galvaniz bal gibi de paslanır. İç dış galvaniz dedikleri veyahut da soğuk daldırma galvaniz dedikleri paslanır. Boya daha dirençli. Boya daha dirençli. Mesela o zamanki üründe, o zamanki ürünümde e, boya kullansaydım bu kadar paslanma göz önünde gelmezdi ki zaten ürünü alırken üç sene sonra bir ürüne boya atılmasını söylüyoruz. Yine boyalı ürünümde, mesela buna ek yaptığımız üründe dört sene sonra müşterimiz bir pıs pıslı tabancayla veya ruloyla boyarsa çok uzun yıllar kullanılabilir. Çadırların, çadırların en çok sorulan sorusu şu: dış branda kaç sene gidiyor? Hemen dışarıya çıkayım. Bu branda iki bin on dokuz yılından bu yana siz hesaplayın kaç yıl olmuş. Düz hesap yapıyorum, altı yıl. Daha iki yıl daha ömrü var. Bak bu branda burada iki yıl daha gider. Toplamda sekiz yıl. Burası yüksek bir yer. Erzurum, Ardahan şartları gibi böyle kuru soğuk. Brandalar zaten çok aşırı kuru soğukta dirençsizleşir. Yani eksi otuz artı yetmiştir. Ilıman şehirlerimize daha uzun gider. Yani burada sekiz sene gidiyorsa ılıman, İç Anadolu, Güney, eee, Güney sahili, Batı sahili gibi illerimizde bu on seneye çıkma şansı çok yüksektir. Burada uygulanan malzeme katmanları yine aynı. Ne yapmışız zamanında? Yine şu anda aynı malzemeler var. Bir kat astar katmanları bahsediyorum. Bu keçe, keçenin izolasyon e, özelliği yoktur. Tamamen nemi, hayvanların içerisindeki nemi tolere etmek için kullanılır. Hemen onun altında alüminyum folyo dediğimiz malzeme, onun üzerinde şu görmüş olduğumuz beyaz brandamız mevcuttur. Abi yeni geldin yayına, hemen gösteriyorum. Bakın, galvanizde büyük bir yanılgılar var. Dikkatli dinleyin. Galvaniz dediğimiz malzeme, insanlar şunu zannediyor. Elektrik direkleri veyahut da yol kenarındaki bariyerlerdeki sıcak galvaniz zannediyor. Değil arkadaşım, öyle bir şey yok. Bunlar eskiden izocam olurdu, o konuya geleceğim. Onu anlatacağım. İzocamı da bu yalıtımı da değiştiren yine benim. Şimdi bu iki bin on dokuz yılından da önce hep soğuk galvaniz, daldırma galvaniz kullanıyorduk. Şu anda da kullanılıyor. Fakat bunu sıcak galvanizde e, karıştırılıyor. Bunlar daldırma galvaniz, soğuk galvaniz, iç dış galvaniz, bunların hepsi paslanmaya mahkum.
Bir müddet sonra biz boya işlemine geçtik. Baktık randıman var. Şu çift kat boya uyguluyorum ben bu demire. Çift kat boya. Bundan e, bu soğuk gal, e, galvanizden daha bir randımanlı. Ha dersiniz ki arkadaşım atıyorum. Tamamen burada fiyat atıyorum. E, ben iç dış daldırma galvaniz değil de sıcak galvaniz uygulaması istiyorum dersen bunun fiyat farkı çok farklı. Bakın çok farklı. Bu elektrik direkleri falan var ya, onlardan kullanılan malzemeyi uygular mıyız? Evet uygularız ama onlar fiyat performansı açısından bayağı bir farklı. Bunu ayrıyetten istişareli görüşülür. Burada anlaşılmadık bir şey var mı? Tamam Sezgin Bey, yayın bittikten sonra görüşelim. Yani ben bir ürünün en iyisi olması şeklinde mücadele. Ankara'dayım abi. Yani bir ürünün kurulum abi fiyata göre e, pardon kurulum işleri, yani imalattan kuruluma kadar Ekin Çadır olarak hizmet veriyoruz. Şehir bir çadırın en boy yüksekliğine göre fiyatlar çok değişir. Bunlar aleykümselam. Bunlar tamamen Okçulu, Okçulu Fazıl abi. Bunlar tamamen birebir telefonda istişare ve görüşme yapılaraktan fiyat performansı, fiyat ortaya çıkar. Abi fiyatlara şu anda girmeyeceğim. Tamamen çadırın özellikleri, çadır yapıların olması gerekeni anlatıyorum. Yayın bittikten sonra, bittikten sonra zaten iletişim telefon numaramız mevcut. İster WhatsApp üzerinden, ister <coughs> direkt arayarak eee, ulaşabilirsiniz. Hatta sıfır beş yüz otuz dört iki yüz yirmi dokuz doksan altı altmış. Yeni gelenler var yayına. Yeni gelenler için burada tekrar bir anlatım yapayım. Çadırlardaki olması gereken özellikler, olması gereken şartlar nelerdir? Zorbel abi, aleykümselam, hoş geldiniz. İki sene işçilik garantimiz mevcut. Her üründe olduğu gibi. Bunda problemimiz yok. Ola ki çadırlarda herhangi bir çarpmadan dolayı, aksilikten dolayı yırtılma söz konusu geldi. Zaten bir ay içerisinde her bölgeye bizim ürünümüz gidiyor. Alo beş dakika uğrayın bir çayımız için deyip gelip orada tadilat yapmamız, inan ki ücret bile almıyoruz. Yani bir günü kaybetmezsek orada tabii ki. Şimdi güzel bir yazı okudum. Kalite fiyattan önemli. Benim söylediğim şekilde ürün alın. Gidin kimden alırsanız, alırsanız alın. Ben altına imzamı atarım. Ben sahadayım. Üretici olarak ben sahadayım.
Yüzde altmışa yakın çadırı kurulumda başındayım. Geri kalanını da elimden geldiği kadar çevresel olarak Türkiye'ye geneli dolanıyorum. Gidiyorum, bakıyorum, ahırın içerisine bakıyorum. Böyle. Ofiste oturup çadır satmıyoruz. Geliyoruz ahırın içinde, aha bu gübrenin içine giriyoruz. Gerekirse rüzgar çıktı, elemanlarımıza yardım ediyoruz. Arkadaşlarımıza destek oluyoruz. Bu ahırın içerisine geliyoruz, bakıyorum. Acaba burada sıkıntı ne? Bu sıkıntıyı tekrar gidip fabrikamda bunu geliştiriyorum. Yıllar önce bu pencere sistemi yoktu. Neden oldu? Süs olsun diye olmadı. Neden oldu? Çünkü ihtiyacı var. Hayvanların burada bu pencereden bol hava şeklinde içeriye alması ihtiyacı var. Bu pencere sistemini icat etmek zorundaydım. Ettim. Sonra da diğer firmalar yapmak zorundaydı. Yapıyorlar. Yapacaklar. Başka çareleri yok. Bu hayvanlar ağzı yok, dili yok. Ben susadım, ben asidik ortamda kaldım, nefessiz kaldım diyemez. Bu baca sistemi yoktu. Mahya vardı. Mahyadan önce böyle çadırların dışında küçük küçük şeyler vardı. Onları yapılma ihtiyacı duyuldu. Neden duyuluyor? Giriyorsun ahırın içine, gözün yanıyor. Nefes alıyorsun, ciğerin yanıyor. E bu hayvan sana ne üretecek? Bu hayvan nasıl kuzu çıkaracak? Bu hayvan üretkenliğini nasıl çoğaltacak? Ondan sonra abi çadır kaç para? Çadır üç lira. Hangi çadır istiyorsun? iki liraya da çadır var. Niye var? Çünkü eksik. Bakın on sekiz metrede üç sağda üç solda. Bakın bakın. altı tane pencere var. Yani biz osanmışız, sıkılmışız, burada pencere açak demişik. Öyle. E bu iki, e, iki sağa iki sola dört pencereyle de bu çadır teslim edilebilir. Müşteri bilmiyor bunu. Bilemez. Ne bilsin, kullanmadık adam. Kullanmadığı için sen telefonda bu ürünü satarsın. Dört pencereyle satarsın. Alında yalıtımsız ürün satarsın. Bir buçuk milim, bir milim e, demir satabilirsin. Bilmez. Herkes sanayide e, bu işi bilen birisi değil. Bilmez. Ne e, o yüzden siz bilinçli bir şekilde ürün araştırırsanız, baca tabii ki var abi. Yayına yeni geldin. Bakın bacaların aşağıları burada. yirmi beş yirmi beş yukarıya, e, dışarıya da elli santimetre çıkıyor. O yüzden bu yayınları paylaşın, beğenin, eşinize, dostunuza, çadır alacak arkadaşlara bu yayını ben tekrar indirip paylaşacağım. Bakın bacaları görüyor musunuz? En azından ya bu adamı sevmedin de dedikleri doğru. Ben bu şekilde başka firmadan ürün alayım diye zorlasın. Firmaları zorlayın. Abi fiyat vermiyorum. Bugün fiyat vermiyorum. Bugün çok anlatacağım. Sadece çadır anlatacağım. Başka bir işim yok bugün. Bugün fiyat yok. Fiyatı biraz sonra yayında e, telefon numaralarımı yayın bittikten sonra paylaşacağım. <coughs> Galvaniz kısmını anlattık. Çift kat boya uygulamasını mecburen yaptık. Niye? Galvanizli malzeme çalışıyorduk. Galvanizli malzeme, insanlar şunu zannediyor, sıcak galvanizle karşılaştırıyor. Sıcak galvaniz de bu yol baylarında, mahallelerde, elektrik direklerinde olan malzemedir. Esas galvaniz odur. Ama çadır sektöründe o galvaniz kullanılmıyor. O yüzden bu soğuk galvaniz uygulaması paslanıyor. O yüzden de biz çift kat boya uygulamasına geçtik. Havalandırma pencereleri. Havalandırma pencerelerinin dışında Ekin Çadır firması olarak yıllardır biz bakın bu teli koymak zorunda hissediyoruz kendimizi. Neden? Dışarıdan ola ki kurt kuş geldi. Geldi, tilki geldi, çakal geldi. Köpekler yukarıda uyuyor diyelim. Çoban da yorulmuş yatıyor. En azından bunu açmak için bir vakit kaybediyor. Bu vakit kaybından dolayı, yapacağı sesten dolayı illaki ya çoban uyanacak ya köpekler uyanacak. O zamandan da dolayı da ne yapıyor? Zaman kazandırıyor. Köpek uyanmasa, çoban da farkına varmasa artık o kurt o kuzuyu hak etti yesin. <laughs> Yapacak bir şey yok orada. <laughs> Yeni sistemlerimizde de bakın bu iki bin on dokuzdaki sistem kapı üzerinde pencere yok. Çünkü ondan sonra çadırları gezdim. Dedim ki bu olmuyor. Eksik var. Çadırların kapı üstlerine tekrar pencere koymak zorunluluğu hissettim. Hissetmek zorundayım. Ahıra giriyorsun. Ahırın içi yanıyor. Gözlerin yanıyor. Niye? Asit. Neden? Pencere eksik. Ee, <coughs> dur abi sen bir anlat ya. O kışın, kışın asidik ortam var mıydı? Nasıldı o ortam?
Asidik ortam burada
Şurada, şurada daha sessiz olur. Gel. Yani içeri girdiğinde boğulma, böyle nefessiz kaldın mı?
kalınıyor.
Ha.
Pencere eksik olduğu için kalınıyor.
Ha.
Pencereler açınca bütün buhar zaten yukarıya veriyor.
Yani diyelim ki burada altı pencere var.
O zaman gözlerini açmıyor. Heh.
Altı pencere var burada. İki tane olsaydı ne olurdu?
O zaman içeriye girilmiyor, içeride durulmuyor.
Ha, ha. Şimdi şu çadır, ha, şu çadır üç sağda üç solda pencere var.
Nem oranı yüksek oluyor. Evet.
Altı tane pencere var.
Altı tane pencere.
Yeni yaptığımız çadırda da aynısı var.
Aynı.
Tamam mı? Bu çadır dört pencereyle de satılabilir.
Aha, altı pencere. Evet. Doğru. Dört.
Olur mu?
Olmaz. Dört. Ne kadar havalandırma olursa o kadar iyi.
Ben diyorum ki hayvancılıkta beş etken var.
Evet.
Ben hayvancılıkta beş etken var diyorum. Hava, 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 su, yem.
Aynen.
Dünyanın en kaliteli suyunu içirin. En kaliteli yemini yedirin.
Yemin edirin. En, en ha, olmaz.
Hava yok, oksijen yok. Ne yapacak bu hayvan?
Ne kadar havadar olursa o kadar iyi olur.
İlk başta çadırı.
Tabii. Hayvan içindeyim.
Çadırı kurarken, kurdurmadan önce araştırdın. Ee, korkun var mıydı? Çadır durur mu falan. Öyle bir korkun var mıydı?
İlk başlarda vardı. Sonradan kurdurduktan sonra zaten korkumuz tükendi.
Evet ama Çadır kuruluyor. Yüksek derecede bakın İstanbul Silivri'den daha çok rüzgar esiyor bu bölge. Bura çok acayip bir bölge.
Burası şey ya, e, Sivas zaten. Sivas'ın e, şeyi soğuğu meşhurdur.
Şargış'ta, Şargış'ta Hardal Köyü.
Şar, Sivas Şarkışla Hardal Köyü. Buranın soğuğu meşhurdur. Burada duramazsın. Sivas'a git, Sivas'ta iklim farklı, burada iklim farklı.
İç, içeri nasıldı abi içeri?
İçeri, içeri iyiydi.
Soğuk muydu?
Tam e, camız havası.
Bak, <laughs> ha camız havası, içeri güzeldi.
Tam çok güzel camız havası. Yani ferah.
Dedim bak o zaman iki bin, iki bin on dokuzda kapılarda yalıtım yoktu.
Ama he.
Bunda da yok. Doğrusu doğru. Aslında yeni yeni başlatıyorduk. Fiyata göre yalıtım koyuyorduk. Ama şimdi ister fiyatı alsın ister almasın o kapıya o yalıtım takılıyor.
Aynen.
O kapıya şöyle gelelim. O kapıya yalıtım takılıyor. O kapının üstünde de pencere var şimdi.
Evet.
İster alsın ister almasın. Ben fiyatımı veriyorum.
Aynen.
Almazsa kendi kaybeder. Ama derse ki şunu derse ya bu adamın çadırı iyi de adam gıcık. Bak gıcık kaptı. Tamam sıkıntı yok. Adamın çadırından kopya çekeyim de başka bir firmadan ucuza alabilirim. Bunu de git bunu yap abi.
Yapabilirsin.
He yap abi, ben sana söylüyorum.
Yapabilirsin.
Şu profil, şu pencere, şu yalıtım, şu baca bitti. Bu kadar basit.
Yapabilirsin.
Aynı fiyatın altını alıyorsan senin karına gidersin on torba yem alırsın.
A aynen, aynen. on torba yem alırsın.
He.
Evet dediğin gibi.
Eğer o şartlarda rekabet böyle olur.
Evet.
Yani bir ürün bir ürün değeriyle özellikleri aynıysa diğer firma o ürünü ucuza veriyorsa tabii ki alacaksın. En doğal hakkın. Yani bundan iyi bir şey olabilir mi?
Tabii o insanın en doğal hakkı.
Yani bayağı bir çok konuştum bugün.
İyi iyi.
<laughs> Abim ee, <laughs> inşallah.
Çok güzel. Her şey çok güzel olacak.
Turuncu da açıyor seni.
He.
<laughs> Emmimin yanına gideyim Gazi emmimin. Gazi emmi sıra sende. Vallahi sende. E çadırdan memnun değilim. Uçacak kaçacak demişsin almadan önce.
Memnun değilim. Sonradan da memnun değilim dedim. Sökün dedim. Gidin geri götürün dedim.
<laughs> Ne dedin?
Sökün geri götürün, memnun değilim dedim. Bu da diyor ki sokak geri götürek diyorsan diyor.
<laughs> Niye istedin ya bunu?
Sonradan dedim yok dedim, teşekkür ederim. Sonradan iyi oldu dedim.
Emmi, Gazi emmi şaka maka bir yana da çadır kurulduktan sonra çadır güzel oldu demeyeceğim. Kullanacağım.
Anacığım.
Ondan sonra diyeceğim.
O iyi bak onu kullandım, adam al hoşuma gidiyor.
He. He. Ya.
Buraya geldikçe ben ağabeyil oluyor.
Korkuyordun mu? Kurulmadan önce rüzgarda korkuyordun.
Korkuyordum vallahi.
O etekten atılan toprak var ya.
Evet.
Ha, o tutuyor. O toprağa dikkat et.
Evet.
Allah muhafaza. Afat olur. Evlerin çatı uçar.
Ha ben de onu diyorum işte.
Ondan sonra.
Çok afat oluyor, rüzgar oluyor, çadırı götürür, yana devrir ödümü devam yarılıyor.
Doğru doğru. Kolay değil yani. Mal var içinde.
Kurbanım size sizden ricam iyice yapın.
Can var içinde. İyice yapacak.
Her yerde de söylenirsiniz, her yerde de söylerik de yani.
İyice yapacak. Hiç merak etme. O yönde rahat ol.
Evet, evet.
Senin de el benim gibi sırtında yük.
Sağ ol. Bak benim o tek olan ne dedi gördün mü işte sana?
He.
He söyledi.
Ankara'da oğlan.
Yayındadır belki, yazıyordur.
Oğlan, oğlan dış devletteydi, geldi.
Geldi mi? Hoş geldi.
Hanımıyla beraber Ankara'da yani.
Evet.
Bak konuştu. Bak, ben dedi, benim arkadaşlarım çok dedi. Hepsini dedi söylerim dedi.
He, aynen öyle dedi.
Atarım dedi telefonda. Gördün mü?
Allah abi memnunsa alsın.
Ha. Türkiye'ye gel. Benim oğlan Avrupa'daydı. Yeni geldi.
Gazen mi?
Ha.
Memnunsa alacak. Memnun değilse ne işi var?
Yarın iki gün sonra bir, bir şey etti mi, bir davarım çoğaldı mı belki daha şu an yine yaptıracağım.
Ha ha. Tabii tabii. Oraya yapılacak. Üçüncü çadır da seneye.
Ha. Ha.
Kuzular çoğalır.
Allah izin verirse, Allah izin verirse seneye de oraya.
Kuzular çoğalıyor.
Memnun olursam.
Zaten daha ya aynısı.
Aynısı bak, çok güzel.
Ha yine bundan da memnun olursam diyorsun.
Aynı aynı.
Ha doğru söylüyorsun.
Olacağım. Bundan, bundan da memnun olursam.
Ben senden yanayım. Ben senden.
Memnun olursam.
Gözü yok mu doğru yapsın.
Ha. Gözü yok doğru yapsın.
He gözü yok mu?
Yoksa kuvarım.
He bizim orada öyle derler. Gözü yok mu doğru yap ürünü. Ha böyle kız kız işte.
Yoksa kuvarım. Arkadaşa kızdım da memnun olursa gel yıkak diyor.
<laughs>
Dede çadırdan memnun olmazsan söküp götür.
Ee, he.
Kuvarım o zaman. Daha size de yaptırmam, size de yaptırmam.
Geri, geri çağırırım diyeceğim.
Geri çağırırım.
He?
Aklında bulunsun.
İstediğin gibi yaparız. Ha.
Heh.
Evet canım.
Buraya kilit sistemi de yap.
Tamam.
Sağ sol.
Tamam.
Oturtturdum mu da bir daha şu oynama olayı olmaz.
Aynen. Aynen aynen aynen.
Yarın bir gün bu şey e, gevşek.
Anladım.
Kurban olayım, gevşek olmasın, iyi olsun, sağlam olsun, helal olsun, helal olsun.
Ay yani. Doğru yap diyor.
Her yerde sizi söylerim, her yerde.
Doğru yapmazsam rezil ederim diyeceğim.
Vallahi da billahi rezil ederim.
E, edeceğim abi.
Her yerde rezil ederim. Doğru oldu mu, iyi oldu muydu? Memnun olurum. Benim bu tabiatım böyle.
Bana, bana böyle müşteri lazım abi.
Şu kamyona kadar yukarı çıkarım.
Beni yoran müşteri lazım.
Heh.
Beni yor.
Aman kurban olayım, aman ha. Her yerde söyleyeceğim, her yerde.
He, Allah razı olsun.
Ankara'ya gitsem de söyleyeceğim.
İyisi de söyleyecek, kötüsü de.
O yana da
Öyle, öyle.
söyleyeceğim. Adamlardan çok memnunum diyeceğim. Çok iyi arkadaşlar diyeceğim.
Sen de öylesin. Sen de Allah razı olsun.
Çok iyi adamlar diyeceğim.
Allah razı olsun. Sen de çok iyisin.
Ha.
Gazemmimin hepimiz buraya aynen.
Ben ötekilerde de öyle dedim. O birilerini şuraya yapanlara.
O da öbür elemanlar bizim yine.
Ha. Neyse yani.
Burada arkadaşlara bir selam gönderiyor mu? Herkese. Bak seni çok kişi izledi demin.
Vallahi.
Vallahi üç yüz kişi izledi seni. <laughs>
Çok çok selam söyle. Hepsini öpüyorum.
Ha.
Çok memnunum. Allah razı olsun.
Senden de ha, senden de.
Çok da memnunum.
Yayına ya, çadırı bitince tekrar devam edeceğiz abiler.
Arkadaşlarına da çok çok selamlar. Hepsini de öpüyorum.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Anladın mı? Emsalım olsun olmasın.